Samsun Canlı Haber TV ve Samsun Gazetesi olarak vatandaşlara HDP'nin Millet İttifakı'nı desteklemesini nasıl buluyorsunuz diye sorduk.
Vallahi HDP eşittir PKK yani. Vallahi hiç iyi bir şey değil. O selamı alıp dürüp dürüp geriye yollamak lazım. Yani bunlara vatana bir hayır olur mu? PKK'ya destek veriyor. Bunlar dışında başka bir şey olmaz yani. <laughs>
İyi bir şey değil. Bizim askerimizi vuran adam. Yani ne bekleyebiliriz ki? Hiçbir şey beklenmez. Allah muhafaza. Ölüm tehlikesi gibi adamlar. Ben hiç iyi karşılamıyorum yani.
Bu duruma neler söyleyeceksiniz?
Vallahi abi bu politika. Allah muhafaza. Her şeyi yapabilirler. Önemli olan bir yere gelmek yani. Gelmek için de her şeyi yaparlar yani.
Millet İttifakı bence olmadı. CHP Atatürk'ün şeyini kilitliler resmen. Atatürk'ün partisiysen teröristlerle işbirliği yapman çok mantıksız geliyor. Böyle şeylere karşı çıkmalı bence millet. Nereli olursan ol, bu Türkiye'nin ekmeğini yiyorsun. Ya diyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Yaptıkları iyi bir şey değil. Samsun'da da bence tutunamazlar. Ben CHP ittifakını onaylamıyorum. Onaylayanlardan biri değilim.
Bize uygun bir şey değil. <laughs> Ben kabul etmiyorum onu tabii. HDP'nin ne olduğunu biliyoruz. Onun için normal mi yani? Vardır bir karın ağrıları, bir şey vardır muhakkak. Samsun'da da çıkıyor da HDP'ye oy yani. Onların da vereceği yer belli yani. Kime vereceği belli.
Bunlar yüzsüz söyleyeyim yani. Yani yapıp da biz yapmadık diyen ben böyle bir melanet hem partisinden tut hem İYİ Partisi'nden tut. Bu her şeyi yapıp da yok biz bu olayı yapmadık veyahut da böyle bir şey yok diyen insanları ben düne kadar şey demiyor muydu o, ne diyor Meral Akşener? Bizi bunlarla bir arada şey yapmak, bir tutmak bilmem nedir deyip de ortalığı yıkan kadın değil mi şimdi? Neler onlarla beraber değil mi?
Mecburen getirmek için yapacak.
Necati Demirtaş MHP'liyim diye geziyor. Gezmesin. Gezmesin, sevdiğim insan, benim anam da Kavaklı, biz de Kavaklıyız. Gezmesin, ben onu gördüm, çıktım dışarı. Gezmesin yani veya ülkücü niye gezmesin?
Özgür iradeleri var. Kimse bir şey diyemez. Adam ben buraya oy vereceğim, destekleyeceğim diyorsa destekleyemezsin mi desinler? Veya sen bizim peşimizden ayrıl mı desinler? Herkes istediğini istediği gibi destekler yani. Ona bir şey diyemeyiz. Onlar da TC vatandaşı bir yerde. Oymuş, buymuş, şuymuş. Kimse kimsenin selamına, bilmem desteğine karışamaz. Karışmamalı da.
Tamamen karşıyım. Bu memleket bu kadar zor durumdayken vallahi ben şehitlerimin kemikleri sızlıyor. Bir de ana muhalefet partisiyle beraber oldular. Onun için Hiç şey yapmıyorum yani, çok yadırgıyorum. Yazıklar olsun Atatürk'ün partisine. Ben o partiye oy verdim. Selam da gönderdim. Daha neler var? Ne selam daha ona kadar daha neler var? Allah onları bildiği gibi yapsın.
Peki, teşekkür.
Çok yanlış buluyorum şahsen. Ya siyaset anlayışları değişik. Tasnif etmiyorum şahsen. Ben bunları baştan aşağı yanlış buluyorum. Tasniflemiyorum.
Denecek bir kelime yok. Yani HDP'nin Millet İttifakı'nı desteklemesine ya bir şey diyemem ki ona ya. Her şey ortada zaten. Herkes görüyor neyin ne olduğunu. Yani doğru bulmuyorum. Ya HDP'nin ne olduğu belli. Bunu desteklemek de ya bence vatan hainliğinden başka hiçbir şey değildir. Yani en büyük vatan hainliği de budur. Esas yargılanması gereken budur. Tartışılması, konuşulması gerekenler budur. Ben HDP'yi de desteklemiyorum. Milletvekillerini de desteklemiyorum. Onunla ittifak yapanları da desteklemiyorum.
Normal. Sonuçta onlar milletvekili değil mi? Sonuçta parti o onu destekler, öbürünü destekler. Cumhur İttifakı'na kimse bir şey demiyor. Karşı olanlara terörist bilmem ne muamelesi, öyle bir şey olur mu?